Asya'ya geldiğimden beri tabii ki çok fazla Çinli arkadaşım da oldu ve garip insanlar olduğunu söyleyebilirim. Bir kere böcek yiyorlar oğlum. Yani nasıl olabilir böyle bir şey? Geçen evin içinde gördüm. O hamam böceği <laughs> demek istemiyorum. Onu deyince bile aklıma geliyor. Benim gerçekten çok büyük hassasiyetim var arkadaşlar. Ulan bir saat elimde bir cam şişe. Yanında da deodorant. Deodoranttan etkilenmiyorlar bu arada. Bir saat uyuyamadım. Kabuslar gördüm. Şaka değil. Neyse, konuyla hiçbir alakası yok. Bazen podcastlerin başında böyle muhabbet edesim geliyor. Sıktıysam kusura bak. Ya da bakın lan. O kadar mesaimiz var. Biraz sohbet edeceğiz tabii. Bugün niye böyleyim bilmiyorum. Baskıcı hükümetler hakkında falan <laughs> konuşacaktım. Nereye bağlandı konu? Neyse, gerçekten başlıyorum. Çin'de hükümetin bir politikası var arkadaşlar. Buna sıfır Covid politikası deniyor. Olay şu: ülke genelinde bir milyar insanın olduğu bir ülkede sıfıra indirmeye çalışıyorlar Covid'i. Ama dün öyle bir şey yaşandı ki Covid çıktığından beridir kaydedilmiş en yüksek vaka otuz beş binden fazlaydı galiba. Biliyorsunuz Çin dışında dünyanın geri kalanı en böyle manyak ülkeler bile, Japonya'sından tutun işte Güney Kore'sine. Biz Covid olayını yalayıp yuttuk. Daha fazla insanları hapsedemeyeceğimizi, bunun insan doğasına aykırı olabileceğini söyledik. Zaten bunu Avrupa'da falan beceremedin. Çünkü adamların ruhunda protesto kültürü olduğundan sen ne zaman ben işte bu insanları eve tıkacağım falan dediğinde herkes dışarı çıktı. Sonuç olarak hükümetler değil halk kazandı. Ancak bunu Çin gibi bir ülkede özgürlük yarışına dökemiyorsun. Çünkü zaten komünist bir ülke olduğu için rejim yıllardır baskıcı. Aslına bakarsanız Covid de bu baskıcı rejimin daha da devam edebilmesi için hükümetin eline güzel bir olanak sundu. Ama Çin'deki durumlar gerçekten çok korkunç. Şimdi sizlere Çin'den birkaç tane video izletmek istiyorum. Evet, özellikle site gibi bir yerde insanların camdan çığlık atmaları, beni buradan çıkarın falan diye bağırmaları benim çok içime oturdu ama aynı zamanda şunu da söylemek istiyorum. Adamların içinde protesto kültürü yok. Yani maalesef bu Asya'da komünist ve sosyalist rejimler daha fazla yoğunlukta olduğu için yıllardır bu halk üzerinde de ister istemez bir etki yaratmış. Çünkü sen ne zaman başını kaldırsan, ne zaman bir şey söylesen seni öldürebilecek, seni hapsedebilecek ya da yakınlarına falan zarar verebilecek bir güç var. Ve bu kafa ister istemez nesiller boyunca aktarılıyor. Mesela Amerika'da iddia ediyorum ilkokul çocuğu bile genel temel haklarını biliyordur. Bakın, Amerikan halkı genel olarak cahil bir halktır. Ancak olay özgürlükler konusuna geldiğinde ve adama dediğinde mesela bizde freedom speech yok, sana dönüp kıçıyla güler. Çünkü orada oturmuş bir kültür var. Aynı şekilde arkadaşlar Asya'da da bu baskıcı rejimlerin oturtmuş olduğu bir kültür var. Bundan dolayı insanlar aslında travma halinde. Birkaç ay sonra Kamboçya'ya geçeceğim. Mesela orada da Pol Pot denilen bir tane zalim, şerefsizin önde gideni vardı ve binlerce insanı katletti. Onun hakkında çok ayrı bir video yaparım. Neyse, ben de araştırıyordum hani gideceğim ülkeler arasından çünkü en korkutucu olanı Vietnam. Çünkü Güney Kore'de bir şey olmaz. Singapur'da, Malezya daha güvenli ülkeler. Kamboçya biraz daha böyle hani kıçını kollaman gereken bir ülke falan. Ben de arkadaşıma sordum, dedim ki ya sen gittin, Fransız bir backpacker arkadaşımdı. Neler gördün dedim, Kamboçya o kadar güvensiz bir yer mi? Valla dedi, Asya insanı her yerde aynı. Yani aslına bakarsan güvenilir adamlar. Buraya gelirseniz daha iyi anlarsınız. Hepsinin içinde bir canavar vardır ama genel olarak kimse kimseye karışmaz buralarda. Ama dedi Fransız arkadaşım, o Pol Pot'un o komünist rejimin zamanında etkisiyle Bu insanlar öyle bir travmaya maruz kalmış, o kadar içlerine kapanmışlar ki yok dedi zaten hepsi çok dertli gözüküyor. Tekrardan başlarına dert almak istemiyorlar. E şimdi Çin'e bakıyorsun, buranın mezbahı, adamlar zaten o baskıcı rejimi dünyaya yaymak için uğraştılar, beceremediler. Ellerinde kaldı bir Covid hakkı, onu kullanıyorlar. Ben mesela Çinli arkadaşımla konuştum. Bana dedi ki bakın hala inanamayacaksınız belki. Her gün arkadaşlar test yapılması zorunlu. Ben bu tüm Covid dönemi boyunca üç defa test yaptırdım. Çin'de sayısı hiç az olmamakla birlikte iki yıldır her gün test yaptıran insanlar var. İnanabiliyor musunuz? E en nihayetinde ne oldu? Evet, bu kadar baskıcı hükümetlerden bahsediyoruz ama insanlar bir noktada ayaklanıyor arkadaşlar. Çin'de de ayaklanmalar meydana geldi. Ancak daha da fenası bir aslında soykırım yaşandı. Urumçi'de yüz beş gündür hapsedilen Uygur Türkleri çıkan yangında kapıların dahi açılmasına izin verilmeyerek ölüme terk edildi. Nedenmiş? Karantina uygulaması gereği, daha doğrusu bunun bahanesiyle kilitlendikleri apartmanda can verdiler. Uygur Türklerine yapılan zulümü zaten anlatmıştım ama burada asıl değinmek istediğim nokta şu. Gördüğünüz gibi baskıcı hükümetler Covid'i böyle bir araç olarak kullanıyor. yüz beş tane Uygur Türk'ünü lap diye öldüremeyiz. Muhtemelen yalandan çıkmıştır yangın. E karantina var, dışarıda çıkamazsınız, ölsünler madem. Ya böyle bir şey olabilir mi? Böyle ülkelerde olur. Ama şunu söyleyeyim, bazı forum sitelerinde falan gördüm. Yok ben bir daha kaldıramam Covid'i, bir daha olmaz falan. Ya merak etmeyin, buraya geleceği falan yok. O Çin'de söker kardeşim. Avrupa'da, Amerika'da ya da Türkiye'de böyle şeyler olmaz. Neyse, bugün Çin'de ne var ne yok biraz da sohbet edelim istedim. Onları anlatayım dedim. Dinlediğiniz için teşekkürler. Yarın görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.